Merhaba arkadaşlar, bugün CS GO oynuyoruz. Go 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 CS GO. Bayağıdır da yine video yüklemiyoruz. Güzel bir gameplay olur umarım. Bu sefer sesli, yani diğerleri gibi değil. Wolfteam da geliyor arada, yani gelmiyor değil. Hani görüyorsunuz kanaldan. Ama yani nasıl diyeyim size, Wolfteam bitti ya benim için. Bitti yani. Bugün işte ne bileyim facecam olayına falan da girmek istiyorum. Şey olsun, ne bileyim işte görüntü falan, cart curt, mikrofon, ekipman, cart curt, işte kulaklık falan. Hani ben o olaya girmek istiyorum ama yayın kötü olacak, ne bileyim işte facecam kalitesi kötü olacak. Ne bileyim mikrofonumun kalitesi kötü olacak ve her zaman müsait olmuyorum. Fırsatım da olmuyor. Yani olduğunda hepsi olsun. Ben de tam olarak başlayayım istiyorum yani, böyle seri seri oyunlar olsun, bir şeyler olsun. Hani vakit ayırmak da önemli bir konu burada. Her zaman ayıramıyorsun yani vaktini. Öyle bir durumumuz da var. Şurada biri doğdu sanki. Heh. Öyle yani, ben olunca iyisi olsun istiyorum yani. Ne bileyim, ben de isterim yani size işte bilmem kaç şeylik ekipmanlarla yayın yapmayı da, yani onda o öyle bir amacım da yok. O kadar çok yüksek seviyede çıta, yani çıta benim için orta seviyeli olsun. Herkese güzel bir yayın yapayım yani. Güzel bir ne bileyim seri çekeyim. Şey olsun, cart olsun, curt olsun. Böyle yani şimdilik bunlarla yetiniyorum. Yani şu an bu ses kaydını bile cep telefonumdan alıyorum yani, düşünün. Eğer headsetimden alsam headsetimden yani duyamazsınız. <laughs> O kadar kötü olur. Ve yaptığımız işte yani gerçekten kolay değil. O kadar çekim yapıyoruz. Bunları editliyoruz, kaydediyoruz, YouTube'a yüklüyoruz. Yani herkes çok kolay bir iş olarak sanıyor da yani hiç öyle değil. Falan filan. Inter Milan ya öyle işte. Şurada lan ah be. Ama o ipneyi vurdular ya. Double mıydı? Yo değil. Double yo değil la. Yukarıda öyle bir şey yazdı ama tam anlamadım.
Öyle yani. Go güzel oyun ya. Bence herkese tavsiye ederim. Steam'den 22 veya 24 lira olması lazım. Bazen indirimlere giriyor. 16 liraya da alabilirsiniz. Ne bileyim bir gün yani burger'da yemek yemeyin artık. Yemeyin yani. Gidin şu oyunu alın. <laughs> Oynayın yani. Torrenti falan yok arkadaşlar. İndirme linki yok. Steam'den alıyorsunuz sadece. Öyle yani Steam'den yani crack mrack indirirsiniz ama ne bileyim sıkıntı ya. Bayağı sıkıntı. Double bekledim ama olmadı. Sanırım KS attım. Ya da o bana attı. Şurada doğdu. Bir yerde doğdu. Burada doğdu. Aa, burada işte. <clears throat> Kaçtı oradan. Allah kahretsin ya. Şurada doğdu. Burada doğdu. Bizdenmiş o. Sen nereye gidiyorsun? Arkada. Aa. Ben nereye bakayım? Sana mı bakayım? Şurada doğdu sanki ya. Bilmiyorum ama buradaymış. Hayır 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 hayır. Çok seri taradı ya. Bu gitti. Şu da gitti. Şurada bekliyor bak. Şu tepede. Ha, vurdu bizim eleman onu. Şurada bir çaksam şöyle daha ne isterim ya. Lan tepedeymiş ya bir. La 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 la. Şu C2 otomatikten almak lazım ya. Nerede tarıyor lan bunlar? Ha bu. Şurada da o. Ha bizdenmiş. Ne oluyor o zaman? Lan! Lan orada mouse'u bir çekseydim var ya. Double'ın Allah'ı olurdu ha. Bana bir söyler misin? Hanginizi vurayım? Double'ı kes. Double'ı kes. Yani görün bak. <laughs> Canlı yayında double atıyoruz. Şansa bak. Ne canlısı amına koyayım. Herifler 3 gün sonra izleyecek. Hadi be. Biliyordum orada doğduğunu da.
Yani şimdi ben bunu <laughs> oynayacağım. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat render atacağım. Kaydedecek. 3 saat kadar da YouTube'a yükleyecek. Yani bayağı bir vakti var. Yalnız ikinciliğe çıkmışım. Allah Allah. O kadar da şey yapma. Ha, 3'e düştük. 4, 3, 4, 2. Şurada. Hayır. Aga. Piç. Ya çok mal oynuyorum ya. Şu koltuğa 2 gün oturmayayım amına koyayım. Jordan çekiyoruz ya. Bak kilimi çalıyorlar yine ya. Sağda. Tam adamın nereden geleceğini biliyorum. Ama oraya dönmüyorum ya hatta ya. Sırf bir yerden adam çıkacak onu vuracağım diye. Bak. Ruhunu siktiğim nasıl tarıyor? Eyvallah birader. Oh. Çaktı bir güzel bize orada. Teyzemin oğlu şuradan gelecek ama. Oo. Vurdu onu ya. Şu teyze de. Hanginizi vurayım? Bana bir söyler misin? Allah'ım düz duran adamı vuramıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ne boktan bir hale gelmişim ben. Sağlı sollu pompalıyorlar ama ha. Çık. Geleceksin buradan geleceksin. Hayır. Dedene vurayım ya. Pompalı nedir ya? Nereden sıktı lan o? Kafayı yiyeceğim baba. Bu ne? Solda burada kesin GT'dir ha.
Hayır. Hay. Burada doğdu lan. Lan oğlum nereye bakayım şaşırdım. Üf, sıçtık yine ya. 2 saattir sıçtık. Of of. Burada. Mallıkta master.